Şimdi ne yapıyoruz? Temel duruşu diye bak, bak anne ne yapıyor? Anneyi izle bak. Bak anne nereden dönüyor? Bak. Bak önce anne izle, sonra ben dönüyorum. Hoca top attığında anne yan dönüp dönüyor. Şimdi onu sen yapacaksın, tamam mı prenses? Bak izle. Yan döndü vurdu. Bak şu an yüzü sahaya dönüyor. Yan döndü vurdu. Hadi şimdi sen yüzünü sahaya dön. Yüzünü sahaya dön. Sahaya dön. Sahaya dön. Burada, burada. Hazır mısın? Geldi. Evet. Diğer ayağımızı bu tarafa alacağız. Tamam prenses. Hazır. Topa bakıyorsun. Döndük. Evet. Harikasın Defne. Çok güzel. Geliyor. Döndük. Evet. Bir daha. Güzeldi. Bir daha. Temel duruş. Temel duruş. Heh. Şimdi döndük. Evet. Vurduk, çektik. Evet. Hazır. Bak bakalım. Döndük. Daha erken dönelim. Biraz geç döndük. Defneciğim, ben, Defneciğim ben topu havaya atar atmaz dön. Biraz bekliyorsun. Beklemeden, tamam mı? Ben topu atar atmaz dön. Tekrar iki elde tutuyoruz. Heh. Dön şimdi hemen. Evet. Topa bakıp raket savuruyoruz. Bir daha. Temel duruş. Temel duruş. Evet. Topa bakıyoruz. Ben atar atmaz sen hemen yan dön ama bekle. Top yükselsin sonra vur. Tamam. Şimdi hazır. Dön. Bekle. Vur, çek. Güzel. Evet. Hazır. Dön. Evet. Daha hızlı döneceğiz şimdi. Hemen dön. Dön. Evet. Geç kalmayalım. Geç kalmayalım. Şu dönmeyi hemen bak şöyle. Bak. Dönmeyi şöyle yapıyoruz. Tamam mı? Bak. Ayağıma bak. Şu ayağıma bak. Bak beraber. Bak görüyor musun? Bak. Ayağım şöyle. Tamam. Hadi. Hazır. Evet. İndir aşağıya raketi. Heh, şimdi atıyorum. Dön hemen. Evet. Raketi geriye aç. Defneciğim kolunu geriye aç. Hadi. Tekrar dön. Evet. Defneciğim sol ayağını bu tarafa almadın. Ona dikkat et. Sol ayağını bana doğru atıyordun. Bak şu, şu sol ayağıma bak. Defne bak nasıl yana geliyor. Bak. Buradayım. Bak sol ayağım buraya geliyor. Tamam. Hadi bir daha. Temel duruş. Döndük hemen. Dön. Evet Defne, ben topu attığımda dön. Biraz geç kalıyorsun şu an. Raketi biraz geç açıyorsun. Hadi. Hadi prenses. Temel duruş. Ben topu attığımda dönüyorsun. Tamam canım, buraya bak. Dön hemen. Defne yan dönmedin. Bak bak. Biraz sen şu an dikkatini dağıtıyorsun. Onu çek oradan.